Kütahya Belediyesi'nden yine bir ilk. Kütahya Belediyesi bir ilke imza attı. Haberin tamamını mutlaka sonuna kadar izleyiniz. iki bin yirmi üçte şehirde ulaşım tamamen değişecek. iki bin yirmi üç yılını Kütahya'da ulaşımın rahatlatıldığı, alternatif sistemlerin devreye sokulduğu, toplu taşımada yeni modellerin devreye sokulduğu bir yıl olarak ilan ettiklerini belirten Kütahya Belediye Başkanı Alim Işık, Türkiye'de ilk kez Kütahya'da kullanılacak elektrikli bisiklet uygulaması Tripy'nin toplu taşımaya alternatif olacağını vurguladı. Toplu taşımaya alternatif çözümler bulmak için çalışmalarını sürdüren Kütahya Belediyesi bir ilke imza atarak Kütahya'da alternatif ulaşım aracı olarak kullanılacak elektrikli bisiklet uygulaması Tripy'nin tanıtım toplantısını gerçekleştirdi. Gazi Üniversitesi, Tripy ve Kütahya Belediyesi işbirliğiyle elektrikli bisikletler şehirde hem toplu taşımaya alternatif olacak hem de sürdürülebilir ve temiz enerjiye katkı sunacak. Ülkemizde Kütahya'nın ilk kez uygulanacak yerlerden biri olduğu uygulamayla kullanılacak olan elektrikli bisiklet istenilen yerden alınıp istenilen yere bırakılabilecek. Dakika başı iki T L ile ücretlendirilecek. Birçok ilki yaşattıkları Kütahya'da en yeni bir ilkin yaşanacağını söyleyen Kütahya Belediye Başkanı Profesör Doktor Alim Işık, uzaktan kontrollü, istediği yerde bırakıp oradan ilgili elemanların şarjı bittiyse şarjını değiştirip tamamladığı veya alması gerekiyorsa aldığı bir sistemle yönetiliyor. Uygulama üzerinden kredi kartıyla bir dakikalığına iki lira bir ücretle vatandaşlarımız bu hizmeti kullanabilecek. İşin bilimsel olması ticari metadan ziyade uygulamada vatandaşın konforunu artıracak bir çalışma olması bizim için daha önemli dedi.